Hukuk mesleklerine giriş sınavı ve idari yargı ön sınavı yönetmeliği resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç konuyla ilgili detayları sosyal medya hesabından paylaşarak ilgili sürecin tamamlandığını ve yeni düzenlemelerin resmi gazetede yayınlandığını duyurdu. Bakan Tunç şu paylaşımda bulundu. Vatandaşlarımıza daha kaliteli hukuk hizmetinin sunulması amacıyla hayata geçirdiğimiz hukuk mesleklerine giriş sınavı ve idari yargı ön sınavı ile ilgili çalışmalarını tamamladığımız yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Hukuk mesleklerine giriş sınavı ve idari yargı ön sınavı ile yargı hizmetlerinin kalitesi daha da artacak. Avukatlık stajına başlayabilmek, hakim ve savcı yardımcılığı sınavına girebilmek için hukuk mesleklerine giriş sınavını kazanmak gerekecek. Sınav yirmi dört Ekim iki bin on dokuz tarihinden sonra yükseköğretim kurumlarına kayıt yaptıranlardan otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinden sonra mezun olanlar için uygulanacak. Hukuk mesleklerine giriş sınavı ile idari yargı ön sınavına girecek olan tüm adaylarımıza kolaylıklar dilerim dedi.